Anne ve baba iki büyük değer, iki büyük çınar. Nasıl bir zamanda yaşıyoruz ya Rabbim? Annesini ve babasını huzur evine atıp evinde kedi, köpek, kuş besleyen ve bununla gurur duyan ve bunu çağdaş sayan insanların olduğu bir dönemde yaşıyoruz. İnşaatta, pazarda ve bulduğu her işi yapmaya çalışan, hammallık eden, amelelik yapan babasını değil de televizyonlarda, dizilerde gördüğü sahte kabadayıları kendi kahramanını sanan bir dönemin olduğu insanların zamanında yaşıyoruz. Kendisine yemek hazırlayan, yemek veren, yediren, elbisesini yıkayan, hastalandığında başucunda sabaha kadar duran annesini değil de yine televizyonlarda açık saçık gezen ve her gün başka başka insanlarla aşk yaşayan kişileri kendine örnek gören insanların olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Ömür boyu seni sırtında, omuzunda taşıyacak olan anne ve babanı sen ömründe bir defa taşıyacaksın. O da onların tabutu olacaktır. O tabut senin omuzuna gelmeden mezarların başına gidip pişmanlık duymadan, anne babasız kalmadan annenin, babanın değerini bil. Allah Kur'an-ı Kerim'de annene babana iyilik yap emri vermiştir. Annen ya da baban ya da ikisinden biri yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme diyen bir dinin mensuplarıyız diyen Allah'ın emirlerinin altında olan kullarız bizler.
Çektin çile zulüm zalim kullardan. Üf can peygamberim.
Annemizin, babamızın değerini dünyada bilelim ki onlar gittiğinde pişman olmayalım.
Üf bile demedin, sabır diledin. Merhameti sonsuz, merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü peygamberim.
Unutmayalım ki cennet anne ayaklarının altındadır.
Sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok, benzerin cihanda senin.
Cennetin anahtarı da babanın rızasından geçer.
Merhameti sonsuz ey peygamberim.